Cümleten selamünaleyküm. Bir de bizim şu kamyonculuk, tırcılık mesleğinde şu mesleğini kötüleyenler var ya. En çok da onlara tutuluyorum. Adama soruyorsun, abi nasıl bu iş yapılır mı diyorsun. Yok kardeşim bu iş yapılmaz, bu iş şöyle kötü, böyle kötü, böyle berbat. Bu iş bitti. Git tekstilde çalış daha iyi. Altında 7 milyonluk tır. E hayırdır abi? Hani para kazanmıyordun? Hani bu iş bitmişti? E bırak o zaman. E bırakamayız. Kurul düzenimiz var. Almancı mısın abi sen? Ne kurul düzeninden bahsediyorsun? Kötülediğin mesleği yapma yapma. Yani ben kendi şahsıma söyleyeyim. Ben yıllardır kamyonculuk yapıyorum. Bu meslek kötü bir meslek olsa ben bu işi yapmam. Bırakırım, giderim başka bir şey yaparım. Pazarda limon satarım. Ama kötülediğim hiçbir işi yapmam. Konuşuyoruz şimdi, çoğu arkadaşımız piyasada çalışanlar var. Firmalara çalışanlar var. Şoför çalışanlar var. Ya abi herkes memnun. Bak bu işte memnun olmayan da paradan memnun olmaz. Geçer diğer tarafa. Orada 40 mı alıyor? Diğer tarafta 50 alır. Geçer o tarafa. E adam bu işe şoförlükten başlar. Biraz imkanı vardır. Verir bir tane tır alır. Çalışır ekmeğini yer, kazanır. Ama bizim millete sordum, o berbat, kötü, yapılmaz. Yapmayın kardeşim, yapmayın. İnsanların önünü kesmeyin. Bırak, adamın cebinde parası mı var? Bu işi mi yapacak ya da parası yok, şoför mü çalışacak? Bırak abi ya. Ben bu işten ekmek yiyorsam ben bu işi herkese öneririm. Bu açık ve nettir. Zaten ne diyorum size, bu işi kötüleyenlerin hepsi belli başlı insanlar.